Peki Seniha Hanım buyurun, sizden bir şeyler izleyelim en azından. Medeni cesaretiniz bile yeterli.
Ah, Lordum, bilseniz öyle korktum ki. Odamda dikiş dikiyordum. Lord Hamlet ceketinin bağları çözülmüş. Başı açık. Tozluksuz. Çorapları bileklerine düşmüş. Gömleği yüzünden beyaz. Yüzünde acıklı bir ifade. Sanki cehennemden kaçmış gibiydi. O ifadeyle karşımda dikiliverdi. Ve dehşet verici şeyler anlattı bana. Bana olan aşkından deliye dönmüş. Bileğimi yakaladı. Sımsıkı tuttu. Sonra kolumu boyunca geri gitti. Ve öteki elini böyle kaşlarının üzerine koydu. Öyle bir incelemeye başladı ki yüzümü. Sanki resmimi yapacak sanırdınız. Uzun süre öyle kaldı. Sonra kolumu hafifçe sarsarak başını üç kere böyle aşağı yukarı salladı. Öyle derinden, öyle acıklı bir iç çekti ki bedeni paramparça dağılacak, varlığı sona erecek sanardınız.
Gayet güzel sayılır. Biraz yorumlamak istiyorum bunu. Bir şeyi çok güzel yaptın. Hiç acele etmedin. Hani böyle bekleye bekleye, yedire yedire oynadın. O duyguları vermeye çalıştın. Ama birkaç sorum var sana. Soru 1. Bahsettiği karakter kim?
Ha, babasıyla konuşuyor. Babasına hani her şeyini anlatıyor çünkü hep baskılanmış bir karakter olduğu için hani Hamlet'le geçen her olayını babasına anlatıyor koşarak. Öyle.
Peki soru geliyor. Babasıyla karşılıklı konuşma sahnesi mi bu?
Evet.
Evet. Peki Hamlet'e karşı neler hissediyor Ophelia?
Şöyle Hamlet'e karşı bir duyguları var ama o duyguları hani baskılanıyor çünkü hem babasının hem abisinin üzerinde oluşturduğu yükler var ve kendisi de olgun bir karakter olmadığı için ona karşı beraber ilişkilerini yaşayamıyorlar yani. Şöyle söyleyeyim.
Aynen, aynen. Bir de Hamlet çok başka psikolojide. Aslında çok seviyor Ophelia'yı, aşık ama yeterince tam karşılık alamıyor. Ana mesele bu aslında.
Evet.
Ve Ophelia'nın bir koşulu daha var. Babasına çok düşkün. Ve biliyorsun ki Ophelia babasını kaybediyor oyunda.
Hı hı. Evet.
Babası öldükten sonra evet adeta deliriyor, çılgına dönüyor.
Sonra deliriyor zaten.
Çünkü onu çok seviyor. Çünkü o çok gerçek bir şey. Gibi durumlar var. Tebrik ederim. En azından tadını çıkarttın. En azından acele etmedin. En azından ana çatışmasını ortaya koydun. Hani babasıyla olan ilişkisini ön plana attın. Hamlet'le ilgili aşkını biraz göstermeye çalıştın. Tabii ki her zaman söylenecek yeni öneriler olabilir. Yani çok daha iyi olabilirdi Tirat, şöyle oynasaydın, burada ağlasaydın, şurada gülseydin gibi. Ama bunu bir örnekle açıkladığımız zaman biraz daha iyi anlatmış olacağız diye düşünüyorum. Genel olarak son derece akıcı, son derece tadını çıkartmaya çalıştım. Hiç abartı olmadan oynadı Seniha. Yani dramatik oyunlarda çok abartırlar ya, böyle çok bağıra çağıra oynarlar. Ama gerçekte olması gereken oyunu oynamak hiç kolay değildir. Çünkü bir anlık hikayedir o. Bir tek cümledir bazen.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncelerimizin katlanması mı güzel zalim kaderin yumruklarına, oklarına? Yoksa diretip bela denizlerine karşı dur, yeter demek mi? Ölüm, ölüm uyumak sadece. Düşün ki uyumakla yalnız bitebilir insanoğlunun çektiği bütün acılar, çektiği bütün kahırları insanoğlunun.
Uyumak. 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 Ama düş görebilir insan uykusunda. O kötü. Çünkü o ölüm uykularında sıyrıldığımız zaman yaşamak kaygısından ne düşler görebilir insan. Düşünmeli bu.
Biliyorsunuz bir tiradı eleştirirken hani geçişlere bakıyoruz, duygulara bakıyoruz, samimi oynayıp oynamadığımıza bakıyoruz, hikayeyi anlatmış mı, karakteri anlatabilmiş mi bunlara bakıyoruz. Sesiyle çok güzel oynamadı mı? Hani böyle çok çıkışlar oldu, inişler oldu, böyle ağlamaklı gibi oldu, çok sinirlendi, öfkelendi. Bizim hocamızın bir sözü var. Sana onunla ifade etmek istiyorum. Yıldız Kenter hocamızın. Klasik bir sözdür bu. Bu arada ses değişimlerini gerçekten güzel yaptın. Ama sevgili İbrahim, yeterli mi? Değil. Çok daha fazla yapabilirdin. En yüksek sesten nefes seslerine kadar değişimler gösterebilirdin. O oynadığınız karaktere çok ciddi empati kurmanız gerekiyor. Yani onun yaşadığı bütün duyguları yaşamanız gerekiyor. Yani gerçek olabilmesi için bu duygu ve düşüncenin, o an o karakterin yaşaması için sizin de yaşayarak oynamanız gerekiyor. Öteki türlü rol kesiyor oluyoruz. Yani bu bir tiyatroda olsa, bir dizi, sinema filmi falan da olsa fark etmiyor. Yani oyuncu dediğin kişi o işe inanarak oynamaya çalışan kişidir. Ve sıra geldi şimdi Furkan Bey'e.
Ben de Hamlet seçtim hocam.
Wow, ekibe bak ya bugün. Süpersiniz. Buyurun öyleyse.
Başlıyorum.
Lütfen. 3, 2, 1, oyun.
Ey göklerde yaşayanlar, ey dünya, daha ne olsun? Cehennem önüme mi gelsin? Ne yüz karası şey bu? Tut kendini, yüreğim, tut kendini. Ve siz, ey sinirlerim, gevşemeyin birden. Gerilin, destek olun bana. Beni unutma mı dedin? Hayır, zavallı ruh. Şu çılgın kafa durdukça çıkmayacaksın içinden. Seni unutmak ha, aklımın kara tahtasından. Silerim de bütün boş anıları, bütün kitaplarda yazılan, çizilenleri, gençliğimden, öğrenciliğimden kalanları, yalnız senin buyruğun kalır.
Beynimin defterinde kitapla pardon. Beynimin defterinde yapraklarında ıvır zıvır bütün bildiklerimin üstünde. Evet, yemin Allah'ıma o kalır yalnız. Ey çürümüş yürekli kadın, yılan, yılan, yüze gülen zehirli yılan.
Hemen Melike Hanım'a sormak istiyorum. Hamlet'in başka bir tiradı ve bu tiratta sanırım amcasının bütün hainliklerini öğrendiği bir tirat bu. Yani cehennem bu olsa gerekir diyor.
Evet.
Yani bir insan öz kardeşini öldürmeyi göze alıyor. Sırf kral olabilmek için gibi çok ağır sözler de var. Ne diyorsunuz buradaki performans için Melike Hanım?
Vurguları hoşuma gitti hocam. Hani bazı kelimelere farklı anlam yükledi ve acele etmedi oynarken. O hoşuma gitti. Bir de işte o vurgularla birlikte güzel duygu yansıttığını düşünüyorum.
Aynen. Yani çok enteresan. Şimdi hepinizin farklı bir tarzı var. Furkan, senin kendine münhasır bir konuşma tarzın var. Bunu sana söylemişlerdir. Ama böyle oyun oynarken de bunda bunu kabul ettiriyorsun. Mesela ekip şunu öğrendi. Artık acele etmiyoruz. Çok şükür. O ilk zamanlarınızı hatırlıyorum ve hemen unutmak istiyorum. <laughs> Çünkü her şeyi çok hızlı yapmaya çalışıyordunuz. Ben de hepsinin kayıtları var. Kimse gülmesin. <laughs> Herkes inansın çünkü çok acele ediyordunuz. Artık acele etmiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Katılıyorum. Tonlamalar çok doğruydu. Hani tut, tut gönlün kendini gibi. Çok naif, çok güzel, çok dozunda tonlamalar vardı. Peki geçişler nasıldı Seniha Hanım sizce?
Sanki birazcık duyguları yaşamasına izin vermedi gibi sanki birazcık.
Hı.
Melike'nin diğer dediklerini zaten katılıyorum. Yinelememe gerek yok onlara ama duygular konusunda sadece bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Böyle çok hani tam duyguyu yaşayacaksın, diğer cümleye geçtin. Duyguları yaşamaya birazcık şey olmadı ama güzeldi yani onun dışında.
Katılıyorum. Duygusal tarafı çok ağır basabilirdi Furkan. Yani bunu çok daha yukarı seviyeye çıkartabilirdik. Biliyorsun her tirada söylediğimiz bazı öneriler oluyor.
Hmm.
Bu da onlardan biri. Senin yani kendine münhasır konuşma tarzın okey ama belki çok ağlayarak bir yere oynayabilirdin. Belki bir yeri çok bağırarak oynayabilirdin. Belki bir yeri çok kahkahalarla böyle hani sinir bozukluğuyla oynayabilirdin. Hani bunlar benim başıma neden geldi diye isyan ederek. Kısacası karakterin bütün kederlerini ve sevinçlerini çok farklı duygularla da ifade edebilirdin. Ama akıcı okudun, ama güzel tonladın, ama naifti, izlettirdin. Zor olanı başardın ama genelde öyle olur. Oyuncular kendilerine zor bir şey başarırlar ama ufak yerlerde Aslında atladıkları çok detaylar vardır. Bu da onlardan biri.
Benim annem öldü be. Canımdan can kopardılar benim. Annem ya. Annem. Sen nasıl bıraktın benim elimi tutmayı ya? Nasıl kıydın bana? Bir tek sen kalmıştın. Bir tek sen kalmıştın. Sen gittin bana, döndün arkanı. Ben düştüm yerlerde süründüm. Annem öldü benim ya. Ben var ya, ben bunu sana yapamazdım. Kıyamazdım ben sana. Cevap versene. Sen bir korkaksın. Seni severek geçirdiğim her güne lanet olsun. Şimdi defol git. Yüzünü bir daha görmek istemiyorum. Beni sil o günlükten dedin, sildim. Şimdi aynısını sen yapıyorsun. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Çünkü senden nefret ediyorum.
Peki, Furkan ne diyorsun bu oyun için? Yani farklı neler yapabilirdi ya da duygu geçişleri doğal mıydı, samimi miydi? Neler söylemek istersin?
Ben de Melike'ye katılıyorum. Biraz yavaş okuyabilirdi ama o ilk başta mesela ağlayacakmış gibi olması hoşuma gitti.
Evet, güzel tonlamalar vardı ama içimizden ah dedik, şunun tadını çıkarsana dedik sanki. Hemen dönüyorum. Şu an karantinada olan Seniha'ya dönüyorum. Karantina Seniha, evet, neler söylemek istersin?
<laughs> Yani ben de aynı şeyleri söyleyecektim aslında. Yani birazcık daha hani tadını çıkarsa, duygularını yaşamaya izin verse, yani yavaş okusa hani daha güzel olur, daha keyifli olurdu. Ama güzeldi.
Evet, ben arkadaşlarının yorumlarına katılıyorum ve bir şey eklemek istiyorum. Benim hep tiratlarda bahsettiğim konu iç aksiyon. Yani hissettiği duyguların yoğunluğu. Belki orada o annesiyle ilgili ben annemi kaybettim ya derken belki hani böyle yüzünün gözünün değiştiği, gönlünün titrediği, kalbinin ağladığı bir oyun gerekiyordu. Sen bunu yaptın ama çok daha fazlasını yapabiliriz demek istiyorum. Yani bir anda yüksek bir reaksiyon. Siz neler söylemek istiyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ben Annemi kaybettim diyebilirdin ya da çok daha değişik oyunlar ekleyebilirdin. Duyguların çok yoğun değiştiği tiratlarda ya da hayatın içinde de var bu. İnsanlar çok farklı ses tonları kullanır. İnsanlar çok farklı duyguları birleştirir. İşte bu ustaların oyunlarına dikkat edin. Bunları çok sık yaparlar. Acele etmezler, tadını çıkartırlar, demlerler. Çok farklı sesler, duygular, geçişler. Sanki o an aklına geliyormuş gibi taze fikir gibi oynarlar. Ve bu yüzden çok doğal ve çok samimi ve çok inandırıcı olur. Ve bu yüzden daha keyifli izleriz ve etkileniriz. Yoksa genel anlamda başarılıydı. Bu arada iyi ki değişik bir şey de getirmiş oldun. Tebrik ediyorum Ayda. Acele etmemek demek, her şeyi yavaş konuşmak demek değil. Bazen tiratta çok tempolu, çok hızlı, hatta tek nefeste söylemeniz gereken bölümlerde olabilir. Ama önemli olan gerektiği ölçüde bunu oynamanız. Yani bir yeri çok hızlı oynarken bir yerde durup müthiş bir es verip sakince bir cümleyi söyleyip belki üç cümleyi çok kızgın ifade ederken belki farklı bir duyguyla ağlamanız ya da gülmeniz gibi. Yani birazcık o duyguları yaşarken hiç acele etmeden tadını çıkartmayı, değil mi Ayda Hanım? Öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Bize ne hazırladınız?
Anton Çehov'un Martı oyunundan Nina monoloğu.
Evet, Anton Çehov'un, Rus yazarın bir tiyatro klasiğinin Martı oyunundan Nina karakteri ki Nina'yı hatırlayanlar vardır. Hani hep aktris olmak istiyor. O dönemin toplumsal, sınıfsal hikayelerini anlatan sembol bir karakter, değil mi? Hani hayalleri var ama bazılarına erişemiyor. O toplumsal insanların gelecek kaygılarını da anlattığı bir karakter. Bir sürü tüyo verdim, artık muhteşem oynarsın diye düşünüyorum.
İnşallah.
Sayıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Güzel. Biraz daha sesini yüksek kullanır mısın Melike bu arada?
Tamam.
Evet. Evet, süpersin şu an. Sayıyorum. 3, 2, 1, oyun.
Bastığın toprağı mı öpüyordunuz? Vurmanız, öldürmeniz gerekirdi beni. O kadar yorgunum ki. Biraz dinlenebilsem, dinlensem. Bir martıyım ben. Yok, değil. Aktrisim. Öyle değil mi?
O da burada demek. İyi. Tiyatroya inanmıyordu. Hayallerimle alay ederdi hep. Ona bakarak ben de inancımı yitirdim. Maneviyatımı kaybettim. Aşk üzüntüleri, kıskançlık bir yandan. Yavrum için korkuyordum hep. Minikleştim, küçüldüm. Oyunum manasızlaştı. Sahnede düzgün yürüyemiyordum. Ellerim ne yapacağını bilemiyordu. Sesimi idare edemiyordum. <sighs> İnsan kötü oynadığını hissedince ne acı duyar. Bilemezsin. Martıyım ben. Yo. Değil. Hey, siz o sıra bir martı vurmuştunuz. Hatırlar mısınız? <laughs> Ya öyle işte. Gelmiş bir adam durup dururken laf olsun diye yok etmiş kuşcağızı. <laughs> Tam küçük hikaye konusu. Gene de söylemek istediğim bu değildi. Ne diyordum? Hah, evet, sahneden bahsediyordum. Şimdi öyle değilim artık. Gerçek bir artist oldum. Zevkle, coşkunlukla oynuyorum. Kendimden geçiyorum sahnede. Oyunumu, her şeyimi gerçekten güzel, gerçekten değerli görüyorum artık. Buraya geleli her yeri dolaşıyorum. Hem yürüyor, hem düşünüyorum. Ruhumun günden güne nasıl kuvvetlendiğini hissediyorum.
Çok şeker, çok doğal, çok akıcı almışsın. Ama sesi biraz daha farklı kullanabilirdin. Ne bileyim özellikle martıyım ben derken. Hani martıyım ben. Yo değil. Aslında değilim. Ya ne yapacağımı bilemiyorum. Hani biraz böyle arka arkaya farklı ses tonları da kullanabilirdin. Şey gibi. Hepiniz bir şey ya da birkaç şey güzel yapıyorsunuz ama diğer şeyleri yapmıyorsunuz. Hani hepinizi toplasak müthiş bir tirat çıkacak. <laughs> Yani İbrahim sesiyle oynadı. Atıyorum Furkan vurgusuyla oynadı. Sen çok doğal girdin. Atıyorum Seniha şunu yaptı. Ayda çok güzel hissetti. Seniha hiç acele etmedi. Tadını çıkarttı gibi. Hani bunları birleştirsek müthiş bir tirat çıkacak aslında. Hani tiradı nasıl oynamamız gerektiği de ortaya çıkıyor. Ne olduğunu da öğrenmiş oluyoruz.
Ama bir şey söylemek istiyorum ve samimi olarak. Normalde ilk defa yapılan bir çalışmaya göre beklentimin üstünde bir ders oldu. Hepinizi tebrik ediyorum. Ve ciddiyim. Neden? Olmadığı zaman da söylüyorum biliyorsunuz. Yani eksiklerimiz var ya da burada bir öneri getireyim diye. Bazen bir şey denk gelir, bazen tam denk gelmez. Ama güzel çalışmışsınız. Yani mantığını anlamışsınız. Ve pek tabii ki her zaman çok daha iyisi var. Yani oyunculuk kabul ettirme meselesidir. Yeri gelir 5-6 tane farklı oyuncu aynı rolü oynar. 6'sı farklı yorumlar, 6'sını da seversin. 6'sını da alkışlarsın. Yani bunun bir şeyi yoktur. Ama önemli olan kabul ettirmek, doğal oynamak, samimi oynamak, inandırıcı oynamak. Çok böyle tavır yapmamak, poz takınmamak, hani biraz daha bunun altını çizmek. Yüksek final olsun. Her zaman olduğu gibi hazır mıyız? 3, 2, 1, Kılçık Atölye!
Hoşçakalın.